Evet, merhaba arkadaşlar. T M Sürpriz Hizmetleri her günkü gibi işe devam ediyoruz. T M Sürprizler arkadaşlar, telefonları yani istek çok gelmeye başladı yine de. Çünkü telefonlarda biraz indirim var, yani arzanlatma var arkadaşlar. Şimdi bugünkü siparişimiz A on iki telefon arkadaşlar. Bunu bir tane kız için aldık. O yüzden kırmızı rengi. İşte bu telefonlardan e, şurada söyleyeyim. Üç rengi var arkadaşlar. Siyah, kırmızı, bir de mavi renkler. Şimdi açıp göstereyim arkadaşlar. Buna dediğim gibi kıza aldık. Bu da telefonun kitapları arkadaşlar. İşte telefonu da göstereyim. Burada da şarj aleti var. Bir de iğne, yani sim kart iğnesi. Bu da U S B şarj aleti için. Evet arkadaşlar, şimdi ben size telefonu göstereyim. Evet. Bismillah. Burada da e, şeye söyleyelim arkadaşlara. Burada bataryası var. Ne kadar saklıyor? İşte altı nokta beş e, megapiksel kamera, megapikseli kırk sekiz arkadaşlar. Amperi de beş bin böyle. Şimdi bu da rengini gösterelim önce. Kırmızı renk, dediğim gibi bir, bir tane kızcağıza hediye edeceğiz. Sürpriz edeceğiz yani. Evet, bir de dört kamera, spışka. Ee, burada da sim kart yeri. Evet, böyle e, şarj yeri, mikrofonlar. Bir de bunun bir özel